İyi akşamlar efendim. Gündemde yine sizlerle birlikteyiz. <clears throat> Bu akşam Kızılay'ı konuşacağız. Ee, uzun uzun konuşacaktık ama zamanımıza verdiğince konuşacağız. Bu akşam biraz da erken, aslında tam zamanda girdik yayına. Ee, konuğumuz Kızılay Düzce Şube Başkanı Avukat Halil Aydın. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne var ne yok? Pek iyi değilsiniz.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Bugün olan bir beklenmedik bir kaza dolayısıyla da e, sıkıntılı bir dönemdesiniz.
Evet. Evet. Hastaneden geliyoruz. Biz de bizim e, öncelikle kendisine geçmiş olsun diyorum. Ailesine, yakınlarına gene aynı şekilde e, geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Bizim genel başkanımızın e, şu an danışmanı, daha önceki dönemde de Kızılay AFAD Müdürümüz İlhan Öztürk Kavakbıçkı köyünde bir kaza sonucu yaralanması söz konusu oldu.
Hmm. Hmm.
E, şu an kendisi yoğun bakımda. Genel Başkanımız Kerem Bey de e, kendisine ve ailesini ziyarete geliyor yolda şu an.
Hmm.
Saat on gibi hastanede olacağını ifade etmişti. Biz de ona göre geçeceğiz.
İşte onun için de biz bu akşam az konuşacağız. Ee, süremizden erken bitireceğiz programı.
Evet.
Çünkü Halil Bey hem de Genel Başkan işte hastanede buluşacaklar. Ee, hemen başlayalım. Ne alemdesiniz? Çalışmalar ne alemde? Bir de Kızılay Haftası ilk önce esas amaç Kızılay Haftası ve Kızılay'ı yeniden değerlendirmekti.
Evet. Evet.
Ee, şimdi Kızılay Haftası için yaptığınız bir çalışmalar var mı başkanım?
yirmi dokuz Ekim dört Kasım tarihleri arasında her yıl Kızılay Haftası olarak ülkemizde kutluyoruz.
Hı.
Ve bütün bu sebeple bütün şubeler, temsilciliklerimiz Kızılay Haftası'nda daha fazla Kızılay ve Kızılaycılığı anlatmak adına sahada oluyor her yıl.
Hı.
Bu yıl biz de gene aynı şekilde bu etkinliklerle Kızılay'ı ve Kızılaycılığı anlatabilmek adına çeşitli programlar düzenledik. Etkinliklerimiz var. Her şeyden önce gene önceki yıllarda olduğu gibi genel merkezde bir kortej ve yürüyüşümüz söz konusu olacak.
Hı.
Okullarda eğitim programlarımız var. Yine üniversitede bir konferansımız, bir panelimiz söz konusu olacak.
Hı.
Gençlerimizle özellikle bir araya geleceğiz. Onları bir araya getirip özellikle bizden sonraki süreçte Kızılay'ı, çünkü onlara emanet edeceğiz.
Evet.
Kızılay'ı ve Kızılaycılığı, iyilik yapmayı ve iyilik yapmanın vermiş olduğu hazzı tatmalarını sağlayacağız ki bundan sonraki süreçte onlar bu işe omuz verebilsinler.
Kızılaycılık nasıl bir şey? Şimdi dediniz ya Kızılaycılığı öğreteceğiz diye.
Kızılaycılık <laughs> bir gönül işi her şeyden önce. O yani insanlara yardımcı olabilme, Umut olabilme hissiyatını hissettikten sonra, aldıktan sonra o aşıyı aldığınızda bir daha bırakamazsınız zaten. Biz işte önemli olan bir defa onu gençlerimize verebilmek, insanlarımıza onu tattırabilmek. Çünkü onu aldıktan sonra artık bir şey yapmaya <laughs> gerek yok. Onun verdiği haz, onun verdiği mutluluk insanları zaten ömür boyu onu tekrar tekrar yaşayabilmek adına o şeyi yapacak, o iyiliği yapacak. İmkanı olsa da yapacak. Maddi imkanı olan maddi imkanlarıyla yapacak. Bedenen güç, bedenen yapmak isteyenler bedenen o yolda çaba sarf edecek, emeğini harcayacak. Yapamayan hem bedenen, maddi imkanı yok, bedenen yapamıyor, en azından dua edecek. Yani onlara yapan kişilere dua edecek, destek olacak, dualarıyla destek olacak ama mutlaka o iyiliğin bir parçası olacak.
Bir de zor dönemde hep sizin arkadaşlar olay yerlerinde oluyorlar.
Evet.
Ee, bir yandan üzülmek var, bir yandan dediğiniz gibi o destekleri, yardımları ulaştırmak lazım. Bir de sadece <clears throat> hani en son işte şeydeki patlamadan düşünürsek, ya aşağıda insanlar var, ya sizinkiler oraya girmiyorlar elbette ama dışarıda o hüzünlü, acılı, umutla bekleyen ya da umutsuzluk için olan insanlara da bir şekilde yardım gerekiyor.
Bartın'daki, evet.
Yani bir şeyler yapılması lazım.
Ya şimdi Kızılay'ın ve Kızılaycılığın işte yüz elli dört yıllık bir kuruluş, yüz elli dört yıl önce savaşta yaralananlara yardım etmek amacıyla kurulmuş bir kurum ama zaman içerisinde her türlü işte zor durumda, afette, selde, depremde, salgında, heyelanda, aklınıza gelebilecek her türlü afette, zor durum, savaşta insanların, zor durumda olan insanların yardımına koşan bir kuruluş olarak e, var olmuş bir kuruluş Kızılay.
Hmm. Hmm.
Burada da işte en son yaşadığımız o elim kazada da yine olayın olduğu gün on dört personel, sekiz tane araçla Batı Karadeniz Bölge Afet Birimimiz aynı anda yola çıktı. Haber alınır alınmaz. Orada afete maruz kalmış olan kazazedelerin yakınları dışarıda bekliyorlardı soğukta. Don, yani ciddi anlamda bir soğuk vardı. İçeride insanlar ateşte yanıyor ama maalesef dışarıda o soğukta üşüyen insanlar, çoluk çocuk, aile, eşleri. Onların battaniyeydi, barınmayla ilgili ihtiyaçları, su, yiyecek, gıda ihtiyaçları. Çünkü günlerce orada dışarıda beklediler. Yine aynı şekilde dışarıda onlara yardım etmeye çalışan afete, oradaki kazaya müdahale eden müdahale ekiplerinin ihtiyaçları var. O müdahale ekiplerinin ihtiyaçlarını gidermek adına arkadaşlarımız oradaydılar. Çalıştılar canla başla. Yani keşke o öyle kazalar yaşanmasa. Böyle